Senin yaşın kadar dağda kaldım ben. Cephede, hendekte, mevzide. Ondan başkasına yakalanmadım. Bizi öldürmeye and içen eski arkadaşlar belli. Onların dilinden en iyi bu adam anlar. Anlayamazsa da bizimle birlikte ölür değil.
Sen bilirsin başkan. Ben senin kadar endişeli değilim. Bazen bu kadar tedbir, bu kadar gizlilik gerek var mı diyorum.
Var Sekban. Ben var diyorsan var. Saf olma bu kadar. Dar zamandayız. Gevşemeye gelmez.
Adet bellediler bu işi. Aklına esen teslim oluyor TC'ye.
Aklına esen değil, doktor ilgilendiriyor bizi. Azim Botan. Adamın bilmediği yok. Bir başladı mı konuşmaya toz dumanısın.
Durun hele. Daha gelmedi bile Türkiye'ye.
İlla ki gelecek Mürsel Bey. Pazarlığı bitirmiş demedin mi?
Onun pazarlığı bittiyse bizimki başladı Kerim. Hele bir sakin olun bakalım.
Susturmak şart bu herifi. Hem de tezelden.
Susturacağız. Hiç endişe etmeyin.
Mürsel Başkanım, TC'nin elindeki adamı nasıl susturacaksınız?
Kahtalıyla susturacağız. Tanıdınız, bildiniz Kahtalı'yı.
İyi suikastçidir. Elinden kurtulanı duymamışımdır. Nasıl bulacaksın Kahtalı'yı? Nasıl getireceksin ta Erbil'den?
Kızım, Kahtalı Cemal'i alın içeri.
Vay başkan vay. Nafile laf ettirirsin bize burada. Boşuna mı başkan demişiz?
Hoş gelmişsin.
Eyvallah.
Ağalarla tanışırsın.
Tanışırız.
Bak bakalım, tanıyacak mısın?
Doktor.
Doktor ayağımıza dolandı Kahtalı. Halledebilecek misin?
Ederiz etmesine de nasıl bulacağız?
Ben söyleyeceğim yerini Kahtalı. Sen iyi adamlar seçmeye bak. Sadık adamlar. Hazırlığını sağlam tut. Benden haber bekle. Hazırlık için. Göreyim seni. Utandırma bizi.
Emrin olur başkan. Ağalar.
Nasıl haber vereceksin doktorun yerini Kahtalı'ya? Sen nereden öğreneceksin başkan? Yoksa içeriden mi?
Kuşlar söyleyecek ağalar. İrice bir kuş.
Hoş geldiniz.
Sağ ol. Nasıl durum?
Normal amirim. Buyurun.
Oo, kimleri görüyorum?
Doktor.
Yorduk seni buraya kadar, kusura bakma.
Alo, Mürsel Başkanım.
Söyle Sekban'ım.
Adamlar geldi bizi almaya. Az sonra da hareket edeceğiz.
Anlaşıldı. Sen ne yapacağını biliyorsun Sekban. Her şey sana bağlı. Güveniyoruz sana. İhanet eden bedelini ödemek zorunda. Anladın mı Sekban? Anladın mı koçum?
Merak etmeyin siz. Ödeyecek. Doktor bu hıyanetin cezasını çekecek.
Tamam mı içerisi?
Bir kişi daha var.
Kim?
Görürsün birazdan.
Yapma ya.
Hiç değişmemişsin komiser.
Ama sen değişmişsin. Süt dökmüş kediye dönmüşsün, öyle diyorlar.
Herkes görmek istediğini görüyor karşısındakinde, yalan mı?
İyi de ben seni görmeyi hiç istemiyordum doktor. Nasıl olacak?
Ben aldım istediğimi. Seni istemiştim, geldin. Gerisini TC bilecek komiser.
Doktor, varacağın yere kadar konuşup işini bitirene kadar senin için TC benim. Anladın mı? Geç hele, geç, geç.
Buna gerek yok.
Kes, kes.
Bu mu diğeri?
Evet.
Gel bakalım sen de şöyle geç.
Ya dur, ne oluyor başkanım? Bırak beni.
Direnme Sekban. Ne diyorlarsa yap.
Sinan arıyor üstünü.
Uçak bekliyor. Acele edelim biraz.
Biz tamamız. Tamamız değil mi? Doktor?
Öyle diyorsan.
Sinan.
Temiz abi.
Hadi.
Özlemişim İstanbul'u.
Bak doya doya. Zor görürsün bir daha.
Ben göreceğimi görmüşüm komiser. Korkutamazsın beni.
Korkmak dediğin insan işi doktor. Sen onun için bile geç kaldın.
Geç otur şöyle. İlaçlama yapıldı mı bu eve?
Gerek yok, sürekli kontrolümüzde zaten.
Fark etmez, bakılsın.
Komiser.
Bakılsın dedim ya. Kelle koltukta sen kalmayacaksın bu evde değil mi?
Hayır.
Ha o zaman.
Tamam.
Çözeyim mi abi?
Bir zahmet.
Kapalan çeneni.
Ne oldu, tuvaleti mi geldi?
He geldi.
İyi tamam, kalk hadi.
Uzat elini.
Tuvalet nerede?
İleride solda.
Benimkini çözmeyecek misiniz?
Sen biraz daha kal öyle. Sinan. Sen kal, ben dışarıdayım.
Eyvallah abi.
Çevreye bir bakayım şöyle, bir gezeyim.
Tamam. Beyler her yeri arıyorsunuz iyice, tamam mı? Hadi. Şu koltuğun altına falan da bakın. Hadi.
Helal sana koçum. Helal. Alo. Kahtalı, neredesin? <laughs> Yerlerini tespit ettik.
Konuşabildin mi Tunç'la?
Daha değil.
Nasıl arayacaksın peki?
Bunların verdiği telefonunu işte ya.
Abi yasak demediler mi?
Deseler ne olur lan? Oğlumu da arayamayacak mıyım yani?
Ara tabii canım. Ne demek yani?
Sen kimi arayacaksın?
Bilmem.
Yok ya bilmemmiş. Ara hadi ara, Elif'i ara hadi.
Bambaşka bir şehir var arka sokaklarda. Hüzünler, mutluluklar yaşanır bir arada. Bambaşka bir hayat var arka sokaklarda. Suçun.